Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte günlük kıyafetler tasarlayacağız. Benim avatarlarımı değiştirmek istiyorum artık. Şimdi bu kıyafet benim üstlerime hiç uygun değil. Ama bazı şeyleri değiştireceğim o yüzden. Şöyle kamerayı ortaya alayım. Hmm, nerede? Saçlara gelelim. Ben bu saçı değil bu saçı kullanıyorum. Yani saçı değiştirdim tek. Evet. Benim benim çünkü bu ben. Şimdi şu rockçı kıyafeti değiştirmeyelim. Bu kıyafeti gündelik kıyafetim yapacağım. Çünkü yılbaşı geçti ve bu kıyafetin hiçbir önemi kalmadı. Şimdi yılbaşı benim normal yüzüm olan bu, bu yüz. Hmm, hangisini kullansam? Şimdi saçlardan kullanacağım. Bu olabilir. Şimdi başka saç var mı? Güzel bir saç. Hep kız saçı var. Çok az erkek saçı var. Tamam, şimdi bakalım bakalım bakalım. Tamam, ben bunu, bu saçı kullanacağım. Belki değiştiririz saçı şuna. Bu olsun ama şu anlık. Şimdi üstümüze böyle ben gündelik kıyafetimde tabii ki bunu mu kullansam? Şimdi benim ondan sonra birlik ayıcığı yapalım mı? Tam gözüm kapalı seçeceğim. Huysuz ayıcık mı? Bir daha yapıyorum. Ne? Bu olacak ya, ben bunu istiyorum. Neyse bu yapacağız. Hmm. Şimdi bu alt olmaz. Hiç uygun değil. Bu olabilir. Ama yani <laughs> ayıcık yapmıyoruz. Hmm. Nasıl bir alt yapsak? Tamam neyse. Şu altı kullanalım bari bu. Bunu kullanacağız. Benim günlük kıyafetim bu. Ya da değiştireceğim. Şu olabilir. Bu. Bu bu.
Şapkamı, şu şapkayı çıkartacağız. Tabii ki de. Şapka taksam mı? Ben günlük kıyafetimde şapka takmayacağım. Bunu atsam mı yani? Bunu çıkarsam mı? Kulaklık takacağım ama böyle gözüksün kulaklığım. Evet, çok tatlı oldu. Ayıcık şeyleri verdi ya, bunları takacağım ya da hiç takmayayım. Yani açık ten oldu bu. Ben açık tenli değilim. Yani açık tenliyim ama bu kadar değil benim kıyafetimde. Bu, bu ayakkabı olabilir. Bu olmaz. Şu ayakkabı olabilir yani bunu, bu da olabilir. Bu mu ya? Bu yapalım. Başka var mı? Bu da olabilir. Neyse bu yapalım. Gözlük takmayacağım. Gözlük takmak istemedim canım. Yok, bu hiç olmaz. Maske de takmayalım. Pelerin taksam mı? Arkamdaki şu çantayı çıkaracağım. Bunu taksam mı acaba? Ama gündelik kıyafette bu olmaz. Bence böyle olsun benim günlük kıyafetim. Tek ten rengini değiştireceğiz. Buydu benim ten rengim ama bu daha çok yakışıyor. Hmm, bir değişiklik yapalım mı? Eldiven mi taksak? Neyse, günlük kıyafetim bu olsun. Neredeydi? Bu kıyafetle bunu yer değiştiriyoruz. Ve artık videolara böyle başlayacağım. Çok güzel. Ay, yanlış yere girdim. Ay. Evet, artık ben böyleyim. Ve bu da benim uyku tulumum. Güneş ışığı, güneş ışığı olan güneş. Aslında bunu değiştirsem mi? Bence bu değişsin. Özellikle bu. Bunu değiştiriyoruz. Yani çok kötü. Zıbıl galiba. Bunu zıbıl zıbıl bu. Şimdi zıbıla şöyle nasıl bir okul kıyafeti. Şöyle benim yüzüm nerede? Heh, okul kıyafetim yapacağız zıbıla. Zıbıla okul kıyafeti yapıyoruz. Zıbıl değil de ben olacak artık zıbıl, zıbıla yaptığımız şey. Şunu şunu yok edelim. Ya da benim şu olabilir, şu da olabilir normal saçım bu. Okula bunu kullanacağız. Şimdi benim iki model saçım olacak. Okula giderken bu benim üniformam olabilir, bu da olabilir. İkisinden biri üniformam. Bu olsun. Bu daha uygun bence.
Hmm, bunun altına bunu giyelim. Hiç okul kıyafetime benzemedi. Gerçekten. Kulaklık takılmaz bence okulda. Eldiven takmayacağız tabii ki. Bunu taksam mı? Yok, takmayayım. Kış günlerinde takılır. Ama şu anda kıştayız. Yine de değiştireceğim. Ben orada ayakkabımı değiştirmedim mi? Okulda, okulda böyle normal bir ayakkabı. Ayakkabımıza hiç kızmazlar bence böyle. Ama buna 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 kızabilirler. Hmm, hangisini seçeceğim? Yok, bu olmaz. Okula giderken böyle ayakkabı giymez. Düz bu ayakkabı olsun. Değil mi yani? Sırtımıza da çantamızı alalım. Bu güzel çantayı. Güzel bir çantam var mı? Bu çantayı kullanacağım. Bu ayıcık çantasını seviyorum ben. Bir dakika, benim gündelik kıyafetimde değiştir. Evet, değiştirmişim. Şu zıbılla yer değiştireceğim. Şimdi ben aslında şu kıyafetime seya, seya söyleyemiyorum. Seyahat kıyafeti yapacağım. An, anlayamadınız <laughs> galiba. Yani benim normal yüzümü kullanıyoruz. Seyahate ım, yoldaş mı alsam mı? Güzel bir yoldaş. Ben bunu alsam mı? Param yetmiyor. Hmm. Bunu, bunu kap, bunu kullanacağım. Şimdi seyahatte bunu giyebilirim. Bunu, bunu giyeceğim. Şunu da giy. Bunu, bunu giyebilirim. Aslında bu da giyilir. Rahat olmamız gerek seyahatte. Hmm, bu kulaklığı çıkar. Şöyle normal bir kulaklık takalım. Bu normal değil ama bu, bu. Ama gözükmüyor kulaklık bu saçta. O yüzden bu kulaklık olmaz da bu kulaklık da olmuyor. Bu kulaklık hiç olmaz. Bu kulaklık yapalım en iyisi. Ama hiç gözükmüyor bu da. Bu yapalım. Bunu çıkartıyoruz. Hmm, ayakkabımızı da çıkartacağız. Tabii ki yeni ayakkabı. Seyahatte şu ayakkabı giyilebilir. Ben bunu giyerdim. Şöyle yüzümüzü şunu da çıkartıyoruz.
Şu arkamızdaki kılıcı da. Ben ten rengimi de açık yapacağım. Bence hayatta böyle giyinebiliriz. Tamam. Bu oldu. Benim bir sürü güzel kıyafetim oldu. Şimdi bu kıyafeti değiştireceğiz. Bu kıyafeti şimdi nasıl bir kıyafet yapsak? Hmm. Mesela nasıl bir yapabiliriz? Özellikle bu yüzü kullanacağız. Bu bizim yüzümüz. Parti, parti kıyafeti. Parti, partide böyle takım, ben bunu bu bunu almak istiyorum. Param yetiyor da ama çok az kalır. O yüzden almayacağım. Benim yüzüm niye böyle? Ay yanlış bu. Bu yanlış oldu. Bu yüz. Şimdi saç. Saç da parti saçı. E bu nasıl parti saçı yani? Parti yerine koymuşlar ama parti saçı değil bu bence. Hmm. Şöyle güzel bir saç yok mu? Hmm, nerede? Ay, neyse benim normal saçımı kullanayım. Benim iki tane saçım var zaten, bu bir tanesi. Bir tanesi de bu. Bu. Bu bence partiye yakışmaz. Ay, ya ten rengimi unutmuşum. Hemen üstümüze geçelim. Partide güzel bir üst giyilir. Evet, herkes bunu biliyordur. Böyle partiye uygun bir üst var mı? Var mı? Var mı? Partide giyilebilecek. Yok da. Nerede? Benzeyen bir üst yok mu? Neyse biz ayıcık, ayıcıklara bakalım. Mesela bu giyilebilir. Ayıcık üstleri giy-, giyilir mi bilmiyorum. Nasıl giyilir yani? Hangi, bu giyilebilir aslında. Bunu giyebilirim belki. Neyse ayıcık üstü giyeceğim ben. Güneş ayıcı yapmayacağım. Onu mu yapsam?
<laughs> Yine bir şey yapıyorum. Doğa ayıcığını da seviyorum. Doğa ayıcığı yapayım bari. Doğa ayıcığının altına yakışır bir bu olabilir. Tam doğa ayıcığı altı. Ama şu anda konumuz bu değil. Aa, bunu kullanırken üstüne de renkli. Evet, böyle yapabiliriz ama çok kız gibi olmadı mı? Arkadaş olmaz değil mi öyle? Partide böyle şapka takılmaz. Kulaklık da takılmaz bence. Ayakkabımızı da böyle şık bir ayakkabı bu mesela. Bu olabilir. Uygun mu acaba üstümüzde? Neyse böyle yapalım. Kaydedeceğiz. Bunu aldık. Nerede? Evet, partide bence böyle giyinebiliriz. Şimdi bu. Bunu değiştireceğim. Bunu nasıl bir kıyafet yapsak şimdi? Hemen ben yüzleri falan da yapayım. Hmm. Bunu yani hmm, böyle geç, gece yani gece dışarı çıkarken bir kıyafet yapalım. Mesela gece partiye gidiyorsun, öyle bir şey yapalım. Benim hiç zırhım yok. Çünkü zırhlar çok pahalı. Evet, çok pahalı. Bu zırhı alacağım, ben bu zırhı istemiyorum. Ve özellikle çok param gider. Nerede? Şimdi saçımıza ne taksak? Bu. Bu. Bence bu. Bu daha iyi olur. İki tür saçımız var yani. Gece bir yere giderken şöyle birazcık kalın giyinilir. Mesela bu. Gece yürüyüş yapalım. Gece yürüyüşte bunu giyeriz. Yani ben bunu giyerim. Bunu, bu da giyilebilir ama bu daha iyi bence. Kulaklığı da var hem. Bunun altı. Böyle bir kıyafetim var. O yüzden altını değişik yapıyorum. Böyle yapıyorum. Herkes bana bu aralar istek atıyor. Ama ben bazılarını kabul ediyorum, bazılarını etmiyorum. Siz mi atıyorsunuz? Yarın yazın yorumlara. Yazarsanız kabul edeceğim.
Kabul edeceğim değil de yazarsanız. Aa, bu gözlük güzel ama yürüyüş yaptığımız için gözlük takılır da çok fazla takılmaz bence. Ben çanta takalım buna da. Şu lavabo çantasını takacağım. Ben tenimi değiştireceğim. Hiç güzel durmadı. Şöyle birazcık daha, neyse bu olsun. Bu olsun yani. Bu. Bence çoğu kıyafetimiz güzel. Şimdi ben bu kıyafetimde bir değişiklik yapmak istemiyorum. Diğer yılbaşı da kullanırım. Videom bu kadar. Bir dakika. Gündelik kıyafetimiz nerede? Onu giyeceğim. Bu. Videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi istediğiniz bir kıyafet önerisi varsa yazın. Yaparım. Bay bay.